Herkese merhaba. Şükran Yalçın hocamızın lineer diferansiyel denklem sistemlerinin bazı çözüm yöntemleri adlı konuşmasına hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle eğer istiyorsanız kendinizi tanıtmakla başlayabilirsiniz. Sonrasında da konuşmanıza devam edebilirsiniz.
Peki, teşekkürler. Ee, ben Şükran Yalçın, Dicle Üniversitesi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Ee, şu an ikinci sınıfın tez dönemindeyim. Ee, uygulamalı matematik alanında çalışıyorum. Diferansiyel denklemler ve kısmi diferansiyel denklemlerle ilgileniyorum. Ee, T K M'ye de yeni katıldık. Bu şekilde.
Süper hocam, sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. O halde eğer hazırsanız konuşmaya da başlayabilirsiniz.
Peki, teşekkürler. Ee, ben sunumu şu şekilde lisans düzeyinde hazırladım. İsterseniz bir ekran paylaşımını yapayım önce. Ee, sunumu şu şekilde lisans düzeyinde olabilecek e, şekilde ayarladım. Ee, başta bir diferansiyel denklemler hakkında e, temel kavramlara çok kısaca değinip daha sonra e, şu şekilde e, diferansiyel denklem sistemleriyle ilgili yine temel kavramlar benzer şekilde verilecek. E, daha sonra e, burada çözüm yöntemlerinden işte e, homojen denklem sistemleri için ayrı, e, homojen olmayan denklem sistemleri için de ayrı yöntemleri verip e, daha sonra örneklerle daha böyle açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, isterseniz şöyle kısaca e, diferansiyel denklemlerin tanımlarına bakalım. Şöyle bir dakika bekleteceğim sizi. E, diferansiyel denklemler e, az çok bilgimiz vardır diye düşünüyorum. E, en başta n'inci mertebeden bir e, sıradan, yani daha çok bizim kullandığımız adi diferansiyel denklemleri e, burada gösterildiği üzere f kapalı bir fonksiyon şeklinde veya e, en yüksek mertebeden türevi yalnız bırakabiliyorsak e, ikinci gösterim şeklinde ifade ediyoruz. E, buradaki bağımlı değişkenimiz y, bağımsız değişkenlerimiz, değişkenimiz x oluyor. E, diferansiyel denklem e, Diferansiyel denklemlerde bağımlı değişken ve türevleri yalnız birinci dereceden ve bu e, bağımlı değişken ve türevlerinin çarpım halinde olmadığı denklemlere lineer diferansiyel denklemler diyoruz. E, aksi durumda derece ve çarpım halinde olursa da lineer olmayan diferansiyel denklemler diyoruz. E, daha sonrasında diferansiyel denklemlerde sadece x'e, yani bağımsız değişkene bağlı olan bir terim içeriyorsa homojen olmayan, içermiyorsa da homojen diferansiyel denklem diyoruz. E, ayrıca katsayılarımız da sabit sayıysa sabit e, değişkenli, sabit katsayılı pardon, diferansiyel denklem diyoruz. E, en az bir tane bağımsız değişkene bağlı terimimiz varsa buna da değişken katsayılı diferansiyel denklem diyeceğiz. Şimdi bu örnek üzerinden bakarsak birinci, e, şöyle büyüteyim isterseniz biraz. Birinci örnekte bağımlı değişken y olarak bakarsak e, derecelerin hepsi bir ve çarpım halinde değiller. Bu yüzden lineer bir denklemdir. E, aynı zamanda x'e bağlı bir terim var, x kare. Bu yüzden de homojen değildir. E, katsayılarımız da sabit olduğu için sabit katsayılı homojen olmayan lineer diferansiyel denklem diyoruz. İkinci denklemimizde ise e, bağımlı değişkenlerin ve türevlerine baktığımızda e, şurada bağımlı değişken üzerinde bir dördüncü kuvvet var. Bu linerliği bozduğu için lineer olmayan bir diferansiyel denklemdir. Tek başına x'li bir terim olmadığı için de homojendir. Ee, burada bir tane x'li katsayısı olduğu için de değişken katsayılı e, homojen, lineer olmayan diferansiyel denklem diyeceğiz. E, diferansiyel denklemle ilgili kullandığımız bu temel kavramları diferansiyel denklem sistemleri için de aynı şekilde kullanıyoruz. Burada farklı olarak e, sistem dediğimiz şey iki veya daha fazla diferansiyel denklemlerden oluşur ve e, bu denklemlerde yine iki ve daha fazla bağımlı değişkenin sadece bir tek bağımsız değişkene göre türevlerini içerir. Bu kısımda e, en genel halini görüyoruz.
Şükran Hoca'nın bağlantısında bir sıkıntı var. Birazdan tekrar bağlanacak.
Hocam mikrofonunuz kapalı, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Tamam, şu an sesim geliyor değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman tekrar ekranı şöyle paylaşayım. E, diferansiyel denklem sistemleri demiştik en son. E, burada da yine diferansiyel denklemlerde kullandığımız tanımları kullanıyoruz. Katsayıları yine sabitse sabit e, katsayılı denklem sistemi diyoruz veya değişken katsayılı. Aynı şekilde homojen ve lineerlik için de yine tek bir diferansiyel denklemde e, kullandığımız tanımları burada da aynı şekilde kullanıyoruz. E, burada gördüğümüz bu denklem sisteminde e, yine en yüksek mertebeden e, türevli ifadeyi yalnız bıraktığımızda şurada gösterilen bu ikinci sistemde e, bu şekilde yazılmasına normal form diyeceğiz. Daha çok örnekleri de bu şekilde e, yazarak çözmeye çalışacağız. Yani bundan sonraki kısımda e, örnekler hep bu normal form üzerinden verilecek. E, bu denklem sistemlerine yüksek mertebeden türev içeren e, terimler eklenirse de yine ikinci, üçüncü veya n'inci mertebeden denklem sistemleri elde edilecektir. Burada da kısaca denklem sistemlerine örneklerine bakarsak, birinci verilen örnekte e, şuradaki sin t ifadesi e, homojenliği bozduğu için e, lineerdir ama homojen olmayan bir denklem sistemidir. İkinci örnekte ise ikinci mertebeden bir denklem sistemi. E, burada da yine homojen ve lineer olduğunu söyleyebiliriz. İkisi de sabit katsayılı denklem sistemleridir. Şimdi buradan sonra şöyle birazcık ekranı küçülteyim.
Çözüm yöntemlerine direkt geçecek olursak, çözüm yöntemlerinde de homojen olan ve olmayan için ikiye ayırdığımız çözüm yöntemleri var. İlk önce homojen denklem sistemleri için e, işleyeceğimiz sabit katsayılı e, genel çözüm yöntemi var. Burada sabit katsayılı e, genel çözümü iki çarpı iki sistemler için kullanıyoruz. iki çarpı iki dediğimiz buradaki katsayılar matrisinin e, iki çarpı iki tipinde olması gerekiyor. Sadece bu tip denklem sistemlerinde uygulayabildiğimiz bir çözüm yöntemi. Burada kısaca bakarsak iki tane denklem verildiğinde bağımlı değişken, bağımsız pardon bağımlı değişkene bağlı denklem verildiğinde herhangi birisini seçip ikinci türevini alarak daha sonra tekrar yerine yazdığımızda şurada bir y ifadesi görüyoruz. Bu y ifadesini de yukarıdan çektiğimiz e, y'nin eşitini yerleştirdiğimiz zaman paydadaki a bir iki katsayısıyla buradaki dağıtmamız gereken a bir iki katsayısı sadeleşerek aşağıdaki sadece x'e ve türevlerine bağlanan bir e, denklem geliyor. Daha sonra bunları e, denklemin tek bir tarafında toplayıp paranteze aldığımızda şurada x'in birinci türevinde a bir bir artı a iki iki terimini görüyoruz. Burada da önce katsayılar matrisini şöyle yazacak olursak a bir bir, a bir iki, a iki bir, a iki iki olduğunu görebiliriz. Buradaki katsayı toplamı şeklinde verilmiş. Dikkat edersek burada matrisin izi aslında bu kısım. A bir bir artı A iki iki dediğim. Diğer taraftan e, x'in katsayısına baktığımızda da burada aslında e, katsayılar matrisinin determinantını vermiş oluyor. Buradan da tekrar bu iki ifade yerine iz ve determinant ifadesini yazarsak da şurada gördüğümüz formülü elde ediyoruz. Yani bundan sonraki iki çarpı iki tipli sabit katsayılı homojen sistemlerin çözümünde direkt bu formül üzerinden yapabiliyoruz. Ama iki çarpı iki tipinde olması önemli. Şimdi örneğe bakacak olursak, şurada formülü tekrar yazdım. Ee, burada yine bakıyoruz, iki denklem var. Ee, direkt formül üzerinden bakacak olursak, katsayılar matrisimiz burada üç, dört, iki, bir. Ee, izini bulduğumuzda dört ve determinantı da eksi beş. Burada e, direkt formülün üzerinde uygularsak e, sabit katsayılı bir ikinci mertebeden bir denklem elde ediyoruz. Karakteristik denklemini yazdığımızda karakteristik denklemini lambda cinsinden yazıyorum. Lambda kare eksi dört lambda eksi beş eşittir sıfır dersek lambdalar buradan Lambda bir ve lambda iki. beşe eksi bir gelmiş oluyor. Daha sonra e, homojen denklemlerde çözdüğümüzün birebir aynısı aslında. E, x'i buradan şu şekilde şuradan C bir çarpı e üzeri beş t artı C iki çarpı e üzeri eksi t şeklinde buluyoruz. Daha sonra e, çözüm burada bitmedi. Biz sadece şu an x'li terimi bulmuş olduk. Bu ilk denklemde yerine koymak için türevini alıp e, tekrar yerine yazarsak buradan da bu işlemleri takip ettiğimizde y'nin yine homojen çözümünü bulmuş oluyoruz. İki çözümün de e, bu şekilde yazılması da bize genel çözümü verecektir. Peki iki çarpı iki dışında olursa nasıl yapacağız? Burada da n çarpı n sistemler için özdeğer yöntemini e, veriyoruz. E, Burada istediği kadar denklem sayısını büyütebilir, hiç sıkıntı yok. Özdeğer ve öz vektörleri kullanarak yapıyoruz burada. Öncelikle yine katsayılar matrisimiz var e, ve bağımlı değişkenlerin oluşturduğu büyük X ile gösterdiğimiz bir e, bilinmeyenlerin olduğu bir matris var. Bu denklem sistemini tek bir denklem şeklinde yazarsak dx bölü dt eşittir a çarpı x şeklinde. Ee, buradan büyük x'i xi çarpı e üzeri lambda t buluyoruz. Bunu da nasıl bulduğumuzu şuradan göstereyim. Şimdi adi diferansiyel denklemlerde e, değişkenlerine ayrılabilir hale getirirsek bunu dx bölü x eşittir a çarpı dt elde ederiz. Buradan her iki tarafın da integralini alırsak ln x eşittir a çarpı t artı bir de c ifadesi yazacağız. Onu da kolay olması için ln c şeklinde yazıyorum. Daha sonra her iki tarafın da e tabanını alırsak buradan x eşittir e üzeri a çarpı t e, çarpı e üzeri c gelecek. Buradaki e üzeri c'yi biz tek bir ifadeyle xi şeklinde gösterirsek, burada e üzeri a dediğimize de lambda t dersek, işte bu büyük x olarak önerdiğimiz xi çarpı e üzeri lambda t'yi bulmuş oluyoruz. Daha sonra denklemde tekrar yerine yazabilmek için integralini aldığımızda bu ifadeyi bu baştaki e, denklemde yerine yazarsak, pardon, Şu şekilde yerine yazarsak burada türev kısmı, burada direkt a çarpı x kısmı. Ee, burada sadeleştirebileceğimiz e üzeri lambda t'leri sadeleştiririz. Geriye kalan xi'ları sadeleştirmiyoruz çünkü amacımız burada xi'ları bulmak. Xi aynı zamanda burada, e, bizim için bir öz vektördür. Onu sadeleştirmeyeceğiz. Denklemi yine tek bir tarafta toplayıp xi'nin parantezine alırsak da burada lambda çarpı birim matris eksi A matrisi, yani katsayılar matrisi. Ee, burada da denklem sıfıra eşit oldu. Yine xi'ye sıfır diyemeyeceğimiz için lambda çarpı birim fonk-, e, birim matris eksi A matrisi sıfıra eşit oluyor. Lambdayı da yine direkt A matrisiyle çıkartamayacağımız için birim, e, matrisle çarpıp daha sonra çıkartıyoruz. E, buradan determinantını hesapladıktan sonra lambdaları buluyoruz ve her bir lambda için tek tek xi dediğimiz bu öz vektörleri hesaplıyoruz. Önce lambda, daha sonra xi bulunacak. E, her bir, e, lambda için bulduğumuz her bir xi'yi da tek tek şu şekilde yazdığımızda, yani x bir eşittir xi bir çarpı e üzeri lambda bir çarpı t, x iki eşittir xi iki çarpı e üzeri lambda iki çarpı t gibi gibi yazarak devam ediyoruz ve bunların hepsinin toplamı da bize genel çözüm büyük x'i vermiş olacak. Ee, bunu da yine bir örnekle daha açıklayıcı bir şekilde verirsek, şöyle göstereyim. Ee, şimdi burada mesela üç denklem var ve üç bağımlı değişken var. Ee, bu denklem de yine denklem sistemi, yani üç çarpı üç tipinde bir, e, matrise sahip. O yüzden başta çözdüğümüz ilk yöntemle bunu çözemeyiz. Öz vektör yardımıyla çözeceğiz. Özdeğer yöntemiyle çözeceğiz. Ee, burada önce yine, e, bağımlı değişkenlerin matrisi ve katsayılar matrisini yazıyoruz. Xi dediğimiz bu ifadeyi de bilinmeyen şeklinde yazacağız. Daha sonra yukarıda bulduğumuz bu denklemi çözersek, e, lambda ile birim fonksiyonu çarptığımızda şöyle lambda sıfır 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 lambda sıfır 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 lambda tipinde bir matris elde edeceğiz. Buradan da katsayılar matrisini çıkartırsak şuradaki matrisi elde ediyoruz. İşte bu matris çarpımının daha sonra tekrardan denklemlere çevrilip çözülmesi bize tekrardan denklem sisteminin çözümünü verecek. Ee, burada determinantını sıfıra eşitlemiştik lambdaları bulmak için. Determinantını hesaplarsak şuradan lambdaları, e, tek tek buluyoruz. Her bir lambda için tek tek xi dediğimiz bu öz vektör matrisini bulmamız lazım. Lambda bir için şurada, e, yukarıda gösterdiğimiz bu denklem sistemini tekrar yazıyoruz. E, lambda bir olacak şekilde ve şu şekilde bir yine denklem sistemi elde ediyoruz.
Burada başta demiştik x'i'ye sıfır veremeyiz diye. E, sıfır veremediğimiz için x'i'ye, xi üç dediğimiz ifadeye bir k cinsinden bir değer veriyoruz. Daha sonra buna bağlı olarak ikinci denklemde yerine yazdığımızda xi iki eksi k, daha sonra en son denklemde de xi biri eksi k şeklinde buluyoruz. Bu bizim birinci öz vektörümüz. Bunu hallettikten sonra e, tekrardan e, lambda iki çözümü için aynı işlemleri yapıyoruz. Buradan da xi iki e, öz vektörünü buluyoruz. Xi üç öz vektörünü buluyoruz. Daha sonra dediğimiz gibi e, x i eşittir xi i çarpı e üzeri lambda i çarpı t formülünden bulduğumuz tüm e, xi öz vektörlerini yerlerine yazıyoruz. E, şurada bakabilirsek x bir, x iki ve x üçü yazdıktan sonra bunların toplamı da bize genel çözümü veriyor. Ee, burada da e, matrisler, yani lineer cebirden bildiğimiz üzere çözümlerin lineer bağımsız olduğunu göstermek için e, determinantının sıfıra eşit olmadığını gösteriyoruz ki çözümler lineer bağımsızdır diyebilirim. Homojen denklem sistemleri bu şekilde. Homojen olmayan denklem sistemleri için de yine başka yöntemler var. Burada e, en çok kullanılan yok etme yöntemi. Yok etme yönteminde de şöyle bir avantaj var. Hem e, homojen olan hem de homojen olmayan denklem sistemlerin e, birçoğunda işe yarıyor. Yani tek bir yöntemle tüm e, tüm denklem sistemlerini çözebiliyoruz. Burada da kısaca e, yapılış, yani yok etme yöntemini anlatacak olursam, şöyle bir e, homojen olmayan lineer denklem sistemi verilsin. Burada yine herhangi bir denklemin bir tanesini seçiyorum keyfi olarak. Daha sonra e, seçtiğim bu denklemin, baştaki denklemi seçmişiz, türevini alıyoruz. Türevini aldıktan sonra buradaki gelen ifadede e, x'in birinci türevini yukarıdaki denklemden, y'nin birinci türevini yine yukarıdaki denklemden yerlerine yazıyoruz. Y'nin türevini yazarken buradan bir y ifadesi gelecek. Onun için de şu e, y'nin eşitini burada kenarda bir not ediyoruz ki tekrar yerine yazabilelim. E, x'in ikinci türevinde e, şuradaki denklemi şurada tekrar yazarsak buradaki tüm e, değişkenlerimizin x'li cinsten olması lazım. Burada y gördüğümüz yere yukarıda bulduğumuz ifadeyi yazıyoruz. Daha sonra bu e, kısımları da işlemleri de yaptıktan sonra bize en son şu şekilde bir ifade gelecek. Bunu da e, daha kısa formül şeklinde gösterirsek x'in ikinci türevi artı a çarpı x'in birinci türevi artı b çarpı x şeklinde e, ve karşı tarafı da yine T'ye bağlı bir fonksiyon şeklinde elde ediyoruz. Daha sonra bunu yine bir tane diferansiyel denklemini çözerken homojen olmayan, orada yaptığımız gibi e, ilk başta homojen olduğunu kabul edip homojen kısmın karakteristik denklemiyle e, çözümünü buluyoruz. Burası X H olarak verdiğimiz e, homojen çözüm. Daha sonra karşı taraftaki bu t'ye bağlı fonksiyonun e, formlarına göre de bir özel çözüm öneriyoruz. Şurada eğer e, t'ye bağlı fonksiyonumuz polinom şeklinde ise önereceğimiz polino, e, önereceğimiz özel çözümde bir polinom şeklinde olmalı. E, üstel fonksiyonsa yine üstel şeklinde ya da trigonometrik fonksiyonsa trigonometrik şeklinde olmalıdır. Önerdikten sonra e, özel çözümü yine türevlerini alıp bu en başta bulduğumuz denklemde yerine yazaraktan özel çözümü bulup daha sonra bildiğimiz üzere e, x'i homojen ve özel çözümün toplamı şeklinde yazarak genel çözümünü bulmuş oluyoruz. Burada da yine bir örneğe bakacak olursak şu şekilde. Ee, örneğimizde burada yine homojen olmayan kısmı veriyor. Ee, burada homojen olmayan bir çözüm seçtim ki hani zaten homojen denklem sistemini çözebileceğimiz birçok yöntem var ve e, homojen olmayan denklem sistemini de çözerken zaten yine e, bir kısımda homojen gibi kabul edip çözdüğümüz için e, homojen olan denklem sistemlerini de yine çözebiliriz bu örnek üzerinden de. Burada e, en başta yaptığımız gibi e, yine x'li terim, e, x'li denklemi ele alıp ikinci türevini alıyoruz. İkinci türevini aldıktan sonra buradaki y'li ifade yerine yukarıdaki ikinci denklemi yazıyoruz. Ve en son denklemi toparladığımızda böyle bir denklem elde ediyoruz. Bu denklemi de yine homojen kısmını çözmek için karakteristik denklemini yazarsak şu şekilde bir e, homojen çözüm buluyoruz. Bu kenarda kalsın. Daha sonra özel çözüm için de karşı tarafta e, t'ye bağlı fonksiyonlarda bir polinom ifadesi ve bir üstel ifade var. Bu yüzden özel çözümde de önereceğimiz yine bir polinom ve üstel ifadeye bağlı olması lazım. Önerdiğimiz özel çözümü de birinci ve ikinci türevlerini alıp bu, e, pardon burası değil, yukarıdaki denklemde yerine yazarsak buradan da özel çözümü katsayılarını bulup tekrardan şu şekilde yazıyoruz. Şu an x ile ilgili olan denklemin çözümünü, genel çözümünü bulmuş olduk. Daha sonra bunu yukarıda verilen ikinci denklemde yerine yazarak y'yi direkt bulabiliriz. Şurada olduğu gibi. Zaten y dediğimiz e, x'e bağlı olduğu için buradan bulduğumuz e, x'in tamamını şu denklemde yerine yazarsak buradan da y'nin genel çözümünü bulmuş oluyoruz. Yani y'li denklemin genel çözümünü buluyoruz. İkisini birlikte de verirsek denklem sisteminin genel çözümünü bulmuş oluyoruz.
E, homojen olmayan denklem sistemleri için ikinci çözüm yöntemimiz de belirsiz katsayılar yöntemi. Ee, burada da yine bir nevi e, tek bir denklemde nasıl çözüyorsak aslında denklem sisteminde de e, aynı mantıkla çözmeye devam ediyoruz. E, şimdi burada yok etme metoduyla arasındaki fark ne? Yok etme metodunda e, önce bir denklemin çözümünü bulup sonra onun yardımıyla diğer denklemi çözüyoruz. Ama belirsiz katsayılar yönteminde iki denklemi de aynı anda çözebiliyoruz. Yani yukarıda yok etme yönteminde mesela burada önce x'e bir özel çözüm belirlemiştik. Belirsiz katsayılar yönteminde ise x ile y'nin aynı anda bir özel çözümünü öneriyoruz. Bu şekilde e, özel çözümünü bulup yine homojen artı özel deyip genel çözümünü elde ediyoruz. Örnek kısmına da bakarsak e, şurada yine homojen olmayan bir denklem sistemi verilmiş. Homojen olan kısmını yine anlattığım gibi karakteristik denklemden bulup direkt e, özel, pardon, özel değil, homojen kısmın çözümünü buluyoruz. Şuradan hı. X ve Y'yi aynı anda özel çözümünü buluyoruz. E, homojen çözümünü pardon. Daha sonra e, buradan X ve Y'nin özel çözümüne bir öneride buluyoruz. Çünkü yine yukarıya baktığımızda e, verilen örnekte karşıdaki e, homojenliği bozan ifade bir polinom ifadesi. Burada önereceğimiz e, özel çözüm de yine bir polinom olmalı. Aynı zamanda polinomumuz da birinci dereceden olduğu için önerdiğimiz e, özel çözüm de birinci dereceden bir polinom oluyor. Daha sonra e, bu özel çözümleri türevini alıp yukarıdaki denklemlere yazdığımızda burada gördüğümüz üzere ikisini de aynı anda çözerek katsayıları buluyoruz ve tekrar özel çözümü yazıyoruz. Daha sonra özel çözüm artı homojen çözümden genel çözümü de elde ediyoruz. Ee, bu şekilde genel olarak yani tüm konuşmayı, sunumu özetleyecek olursak iki tane homojen olmayan çözüm yöntemi, biri yok etme, biri de belirsiz katsayılar yöntemiydi. İki tane de homojen olan e, denklem sistemleri için yöntem e, anlattım. Bu şekilde sorusu olan varsa alabilirim. Bende mi sıkıntı var acaba? Ah, tamam.
Yok yok hocam, sizde bir sıkıntı yok, sesinizi duyduk. Bir yandan YouTube'daki e, soru var mı diye baktım.
Tamam. Hı hı.
YouTube'dan bir sorumuz yok.
Tamam.
Burada varsa eğer.
Sanırım burada da yok.
Evet.
<laughs>
Çok teşekkür ederim benim konuşmaya e, çağırdığınız için. Çok teşekkürler. E, buradaki kaynakları da eğer e, incelemek isteyen olursa özelden de yazabilir. E, mail yoluyla da iletişime geçebilir. Kaynakları e, söyleyebilirim. Kullandığım kitapları. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz hocam konuşmanız için. Dilerseniz e, ekranınızı kapatabilirsiniz.
Hı hı.
Müsait olanlar da kamerasını açarsa hep birlikte fotoğraf çekiliriz.
Ay.
YouTube yayınını da
Teşekkür ederiz Şükran Hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Beni böyle bir etkinliğe davet ettiğiniz için özellikle Güldar Hocama çok teşekkür ederim.